Merhaba, Junipedia'ya hoş geldiniz. Bu sesli seride Junibed'in blog sayfasında yayınladığı içerikleri sizin için seslendiriyoruz. Eğer okumaya fırsat bulamıyorsanız ya da bebeğinizi uyuturken bir şeyler dinlemek istiyorsanız tam yerindesiniz. Bugünkü bölümümüzde kolik nedir, neden olur ve bu dönemi daha rahat nasıl atlatabilirsiniz? Buna odaklanıyoruz. Bebeğinizin sürekli ağladığını fark ettiniz ve hiçbir şey işe yaramıyor mu? Altı temiz, karnı tok, gazı çıkarılmış ama yine de saatlerce ağlamaya devam mı ediyor? O zaman aklınıza şu soru gelebilir. Acaba kolik mi? Kolik, özellikle ilk kez ebeveyn olanlar için oldukça yorucu ve kafa karıştırıcı olabilir. Ancak unutmayın, bu durum yalnızca sizin başınıza gelmiyor. Kolik döneminde olan bir bebek, herhangi bir belirgin nedeni olmadan uzun süreli ve sık ağlama nöbetleri geçirebilir. Bu ağlamalar ne kadar çaresiz hissettirse de, genellikle ciddi bir sağlık sorununa işaret etmez ve çoğu zaman kendiliğinden geçer. Kolik, aslında tanımı kadar etkisiyle de dikkat çeker. Sağlıklı görünen bir bebeğin günde 3 saatten fazla, haftada en az 3 gün ve bu şekilde 3 hafta boyunca açıklanamayan şekilde ağlamasıdır. Bu duruma üçler kuralı da denir. İlk 3 ayda bebeklerin sık sık huzursuzlandığını ve ağladığını bilsek de, kolik durumunda bu ağlamalar çok daha yoğun, keskin ve kontrolü zor olabilir. Genellikle günün belli saatlerinde başlar, özellikle akşamüstü ile gece saatleri arasında belirginleşir. Kolik, bebeklerin yaklaşık %20 ila %25'inde görülür. Bu durum, hem ebeveynler için zorlayıcı bir dönem yaratır, hem de çoğu zaman nedeni net olarak tespit edilemez. Ancak sevindirici haber şu ki, kolik geçici bir durumdur ve çoğu bebekte zamanla kendiliğinden sona erer. Kolik ağlamalarının arkasında ne olduğu kesin olarak bilinmese de, bazı uzmanların üzerinde durduğu olası nedenler vardır. Bu nedenleri bilmek, ebeveynlerin durumu daha iyi anlamasını ve neleri gözden geçirmesi gerektiğini fark etmesini sağlar. İşte kolik belirtilerine yol açabilecek bazı olasılıklar. İnek sütü proteini intoleransı, bebeğiniz inek sütündeki kazein ya da whey proteinine karşı hassas olabilir. Bu durum, özellikle emzirilen bebeklerde annenin süt ürünleri tüketimiyle tetiklenebilir. Bazı bebeklerde bu alerji dışkıda kan gibi belirtilerle de kendini gösterebilir. Annenin beslenme düzeni, emziren annelerin tükettiği bazı besinler, kafein, süt ürünleri, soya, balık, yumurta, kuru yemişler gibi bebekte rahatsızlık yaratabilir. Ancak bu konuda uzmanlar arasında fikir birliği yoktur. Bebeğinizin huzursuzluğunun diyetle ilgili olup olmadığını anlamak için olası alerjenleri tek tek ve kontrollü şekilde diyetten çıkarmak gerekebilir. Fazla besleme. Bazı bebekler çok sık beslendiğinde mideleri dolup taşabilir ve bu durum rahatsızlık yaratabilir.
Bebeğiniz normal emzirme süreniz bitmediği halde emmeye devam etmiyor, ağzını kapatıyor ya da çok sık kusuyorsa fazla beslendiğini gösteriyor olabilir. Gaz, bebeğin uzun süre ağlaması sırasında çok fazla hava yutması, karın bölgesinde şişkinlik ve gaz sancısı yaratabilir. Ancak gaz mı koliğe sebep olur, yoksa kolik gazı mı tetikler, bu da net değildir. Sigara dumanı, gebelik döneminde ya da doğum sonrası sigara dumanına maruz kalan bebeklerde kolik görülme oranı daha yüksek olabilir. Kendini sakinleştirememe. Bazı uzmanlara göre kolik, bebeğin henüz tam gelişmemiş sinir sistemi nedeniyle kendi kendini sakinleştirememe halidir. Bebekler zamanla duygusal düzenleme becerilerini geliştirir. Reflü, bebeklerde görülen reflü, kolikle karıştırılabilir. Reflüde bebek emme sırasında ya da hemen sonrasında huzursuzluk gösterebilir, sıklıkla sırtını geriye doğru kasar ya da emmeyi reddedebilir. Bazı durumlarda ne yaparsanız yapın, kolik ağlamalarının kesin bir nedeni bulunamayabilir. Bu durumda bilinmesi gereken en önemli şey, bu sürecin sizin ebeveynlik becerinizle ilgili olmadığıdır. Kolik hala gizemini koruyan bir durumdur ve çoğunlukla zamanla geçer. Kolik genellikle bebek 3 haftalıkken ortaya çıkmaya başlar. İlk başta sadece biraz daha huzursuz gibi görünen bebek, birkaç gün içinde saatler süren ağlamalarla sizi şaşırtabilir. Kolik belirtileri genellikle 6 ila 8. haftalar arasında zirveye ulaşır. Bu dönemde bebeklerde karın kaslarını kasma, yüzün kızarması, gaz çıkarma ya da bağırsak hareketlerinin artması gibi belirtiler sık görülür. Bu belirtiler, kolik ataklarının genellikle akşam saatlerinde artmasıyla birlikte gözlemlenir. Ebeveynler bu dönemi gizemli saatler ya da cadı saati olarak da adlandırabilir. Bebeğinizin herhangi bir fiziksel rahatsızlığı olmamasına rağmen belirli saatlerde sürekli ağlaması kolik için karakteristik bir durumdur. Bazen hiç geçmeyecekmiş gibi hissettirse de kolik geçici bir durumdur. Uzmanlara göre kolik belirtileri genellikle 9 ila 16. haftalar arasında hafiflemeye başlar. Bazı bebeklerde bu süreç 6 aya kadar sürebilir, ancak çoğu bebekte 3. aydan sonra belirgin bir rahatlama gözlemlenir. Bu dönemin geçici olduğunu bilmek, özellikle uykusuzluk ve çaresizlik duygularıyla mücadele eden ebeveynler için moral kaynağı olabilir. Kolik bebekler genellikle şu davranışları sergiler. Kendini kasma, bebek kollarını ve bacaklarını büker, yumruklarını sıkar ve karın kaslarını kasar. Sebepsiz ağlama. Altı temiz, karnı tok, gazı çıkmış ama hala ağlıyorsa, bu ağlamanın belirli bir nedeni olmayabilir. Ağlama saatleri belirgindir. Kolik ağlamaları genellikle akşam saatlerinde yoğunlaşır. Saat 18 ila gece yarısı arasında süren uzun ve kesintisiz ağlamalar kolik belirtisi olabilir. Yüksek ve tiz bir ağlama sesi.
Kolik bebeklerin ağlama sesi, normal ağlamalardan daha yüksek perdeli ve çaresizce olabilir. Sakinleştirmenin zor olması, emzirmek, kucağa almak ya da sallamak bile işe yaramayabilir. Bebek ne yapılırsa yapılsın, kolay kolay sakinleşmez. Gaz çıkarma ya da kaka yapma. Ağlama sonunda bebek gaz çıkarabilir ya da kaka yapabilir. Bu da rahatlamasını sağlayabilir. Tüm bu belirtiler, kolik tanısı için birer ipucu olabilir. Ancak unutmayın, kolik, bebek tamamen sağlıklı görünmesine rağmen uzun süre ağlamasıyla tanımlanır. Eğer bebeğinizin kilo alımı iyi, ateşi yok, kusma ya da ishal gibi başka şikayetleri yoksa ve genel durumu iyi ise bu durum kolik olabilir. Bebeğinizin ağlamalarıyla ilgili endişeleriniz varsa, bir çocuk doktoruyla görüşerek diğer olası nedenleri eleyebilir ve kolik olup olmadığını netleştirebilirsiniz. Yeni doğan bir bebeğin ağlaması son derece normaldir. Ancak kolik söz konusu olduğunda bu ağlamalar sıradanın çok ötesine geçer. Eğer bebeğiniz sağlıklıysa, beslenmesini sürdürüyor, kilo alıyor, kusma, ishal veya ateş gibi başka şikayetleri yoksa ve buna rağmen günde uzun saatler boyunca ağlıyorsa, kolik ihtimali göz önünde bulundurulabilir. Peki kolik nasıl anlaşılır? İşte bebeklerde kolik sancısına işaret edebilecek yaygın belirtiler. Vücut pozisyonunda değişiklik. Kolik sancısı yaşayan bebekler genellikle vücutlarını kasarlar. Karın kasları gerginleşir, eller yumruk yapılır ve bacaklar karına doğru çekilir. Yoğun ve teskin edilemeyen ağlama nöbetleri, bebeğinizin herhangi bir ihtiyacı yokken, sebepsiz gibi görünen uzun ağlama krizleri yaşıyorsa, kolik olasılığı artar. Bu ağlamalar genellikle daha tiz, daha yüksek sesli ve daha çaresiz bir tonda olur. Bebeğin cildi kızarabilir ve ne yaparsanız yapın sakinleşmeyebilir. Ağlama saatlerinin düzenli olması, kolik ağlamaları genellikle günün belirli saatlerinde, özellikle de akşam saatlerinde tekrar eder. Bu nedenle bazı ebeveynler bu zamanı cadı saati olarak adlandırır. Gaz çıkarma veya bağırsak hareketleri, ağlama nöbetinin ardından bebeğinizin gaz çıkardığını ya da dışkıladığını fark edebilirsiniz. Kolik sancısı hem bebek hem de ebeveyn için oldukça stresli olabilir. Eğer bir noktada kendinizi yetersiz hissediyor ya da sakinleşmekte zorlanıyorsanız, bebeğinizi güvenli bir yere, beşik, oyun parkı vb. Bırakıp kısa bir mola verin. Unutmayın, asla bir bebeği sarsarak susturmaya çalışmayın. Bu durum sarsılmış bebek sendromu gibi ciddi ve kalıcı sağlık sorunlarına yol açabilir. Bebeğimde kolik var mı sorusu ebeveynlerin sıkça sorduğu bir sorudur. Kolik teşhisi genellikle başka bir sağlık sorununun dışlanmasıyla konur. Yani, altta yatan fiziksel bir neden bulunamazsa ve tüm diğer olasılıklar elendiyse, bebeğinizde kolik olduğu düşünülür.
Yeni doğan döneminde bebeğiniz birçok rutin doktor kontrolünden geçer. Bu süreçte kolikten şüpheleniyorsanız doktorunuza danışmak için pek çok fırsatınız olacaktır. Kolik teşhisi sırasında doktorunuz şunları değerlendirecektir. Bebeğin büyüme ve gelişim süreci, kilo alımı ve fiziksel gelişimin normal seyirde ilerleyip ilerlemediği kontrol edilir. Fiziksel belirtiler, reflü, alerji, enfeksiyon gibi olasılıklar göz önünde bulundurulur. Bebeğiniz sık sık kusuyor, beslenirken zorlanıyor, dışkısında kan görülüyor ya da hırıltı gibi solunum problemleri yaşıyorsa, başka bir durum söz konusu olabilir. Günlük rutin ve davranışlar. Bebeğinizin ağlama zamanları, ağlamayı tetikleyen etkenler, ağlama süresi ve bu durumun ne kadar süredir devam ettiği gibi detaylar incelenir. Bebeğin beslenme durumu. Beslenirken huzursuzluk, sık sık sütü kesme ya da huzursuzlukla birlikte gelen beslenme zorlukları göz önünde bulundurulur. Eğer doktorunuz tüm bu değerlendirmelere rağmen herhangi bir fizyolojik ya da tıbbi sorun tespit edemezse, ağlama nöbetlerinin nedeni büyük olasılıkla kolik olarak kabul edilir. Kolik belirtilerini tamamen ortadan kaldıracak sihirli bir yöntem henüz yok. Ancak bazı yöntemler bebeğinizi rahatlatabilir, ağlama süresini azaltabilir ve sizin de biraz nefes almanızı sağlayabilir. Her yöntem her bebekte işe yaramayabilir. Bu nedenle farklı önerileri denemek ve size en uygun olanı bulmak önemlidir. İşte uzmanların genellikle önerdiği bazı rahatlatıcı yollar: gaz giderici damlalar. Eczanelerde satılan bazı damlalar, bebeğinizin sindirim sistemindeki gazı azaltarak kolik belirtilerini hafifletebilir. Genellikle güvenli kabul edilirler, ancak kullanmadan önce mutlaka doktorunuza danışın. Probiyotik takviyesi. Bazı uzmanlara göre, kolik yaşayan bebeklerin bağırsak florasında faydalı bakterilerin dengesi bozulmuş olabilir. Probiyotikler bu dengeyi destekleyerek hem gazı azaltabilir hem de kolik belirtilerini hafifletebilir. Süt proteini intoleransı ya da bağışıklık sistemi problemi olmayan bebeklerde doktor önerisiyle kullanılabilir. Emzik sunmak, bebekler emme refleksiyle sakinleşirler. Her ne kadar normalde emzik vermekten kaçınsanız da, kolik döneminde bir emzik bebeğinizin kendini rahatlatmasına yardımcı olabilir. Emzirmeyi de deneyebilirsiniz. Sadece aşırı beslememeye dikkat edin. Karın masajı veya kolik masajı, nazik dokunuşlar, kolik bebeklerde gazın çıkmasına ve rahatlamasına yardımcı olabilir. Bebeğinizi yüzüstü dizinize yatırarak sırtını ovalayabilir ya da sırt, bacak, karın ve kollarına yumuşak bir masaj uygulayabilirsiniz. Düzenli masaj hem sindirimi destekler hem de tensel teması artırarak bebeğinizi rahatlatır.
Beslenme sırasında dikey pozisyon ve gaz çıkarmak. Bebeğinizi emerken veya biberonla beslerken dik pozisyonda tutmak, yutulan hava miktarını azaltabilir. Bu da gaz oluşumunu ve dolayısıyla huzursuzluğu önlemeye yardımcı olur. Ayrıca gaz çıkarmayı unutmayın, beslenme sonrası gazını çıkarmak, kolik ataklarının önüne geçebilir. Özel formül mamalar. Eğer bebeğinizi mama ile besliyorsanız, süt proteini intoleransı ya da alerjisi olasılığına karşı hidrolize protein içeren özel mamalar tercih edilebilir. Bazı bebeklerde bu tür mamalar ağlama süresini azaltmasa bile sindirimi kolaylaştırarak kolik belirtilerinde rahatlama sağlayabilir. Ancak bu mamalar genellikle daha pahalıdır. Değişiklik yapmadan önce mutlaka doktorunuza danışın. Uyku saatlerini takip etmek ve geç saatlere kalmamak. Yorgunluk, kolik belirtilerini artırabilir. Bu nedenle özellikle ilk haftalarda bebeğinizin çok geç saatlere kadar uyanık kalmaması önemlidir. Gündüzleri kısa uyanıklık süresi ve sık sık uykuya geçiş planı yapmak, hem bebeğinizin hem sizin ritminizi düzenler. Tene temas ve yakınlık. Kolik atağı sırasında bebeğinizi kucağınıza alarak ten teması kurmak, onu sakinleştirebilir. Cildinize temas eden bir bebeğin kalp atışı, kokusu ve sıcaklığı hissederek rahatlaması daha kolaydır. Kucağınızda taşımak yorucuysa, bebek slingi ya da kanguru desteği de kullanabilirsiniz. Ancak tüm gün boyunca aynı pozisyonda kalmamaya dikkat edin. Hareket ve sallanma. Anne karnında alıştıkları hareket duygusu, bebekler için sakinleştiricidir. Hafifçe sallamak, bebek salıncağı ya da titreşimli beşik kullanmak, arabayla kısa bir yolculuk yapmak ya da bebek arabasında dolaşmak gibi hareketli çözümler kolik krizlerinin hafiflemesine katkı sağlayabilir. Ilık banyo. Bazı bebekler için ılık bir banyo, kasları gevşeterek rahatlatıcı bir etki yaratabilir. Kolik atağı sırasında bu yolla bebeğinizin hem bedensel hem duygusal olarak sakinleşmesine destek olabilirsiniz. Tüm bebekler kolik yaşamaz ama hangi bebeğin bu dönemi zorlu geçireceğini önceden bilmek mümkün değildir. Bazı ailelerin 4 çocuğu kolik yaşamazken, 5. bebek çok daha hassas ve huysuz olabilir. Bu da kolik döneminin ebeveynler için neden bu kadar kafa karıştırıcı ve yorucu olabildiğini gösteriyor. Ne yazık ki bebeklerde kolik tamamen önlenebilen bir durum değildir. Ancak bazı küçük farkındalıklar ve hazırlıklar hem bu süreci daha kolay atlatmanıza hem de bebeğinizi daha iyi gözlemlemenize yardımcı olabilir. Bebeğinizin sinyallerini dikkatle takip edin ve ağlamaya neyin sebep olabileceğini anlamaya çalışın. Beslenme sonrası gazını çıkarmayı ihmal etmeyin.
Yatıştırıcı ortamlar yaratın. Loş ışık, hafif müzik ve sakin bir çevre kolik atağını önlemese de bebeğin genel huzuruna katkı sağlar. Aşırı uyarandan kaçının, gürültü, ani ışık değişimi, çok fazla kişiyle temas gibi durumlar bazı bebeklerde huzursuzluk yaratabilir. Uyku düzenini ihmal etmeyin. Aşırı yorgunluk kolik ataklarını tetikleyebilir. Bebeğinizin yaşına uygun şekilde sık sık dinlenmesini sağlayın. Ve en önemlisi, bu dönem geçecek. Kolik, bebek gelişiminin doğal ancak geçici bir parçasıdır. Sabırlı olun, yardım istemekten çekinmeyin ve bu sürecin sonunda hem siz hem de bebeğiniz çok daha güçlü bir bağ kurmuş olacaksınız. Bu bölümde bebeklerde kolik konusunu tüm yönleriyle ele aldık. Siz bebeğinizi büyütürken biz de size eşlik etmekten mutluyuz. Junipedia Podcast, iyi takipte kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.